Merhaba, takipçilerim, konumuz, repo, yirmi yüz bin bir nokta sıfır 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 nokta sıfır beş sıfır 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 beş bin nokta sıfır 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 yüz beş bin nokta sıfır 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 sıfır. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti. Bu örnekte, menkul kıymetin fiyatı yüz bin T L, vadesi bir yıl ve repo faiz oranı ise yüzde beş olarak alınmıştır. Bu durumda, repo işleminin tutarı elli bin T L ve geri alım fiyatı ise yüz beş bin T L olarak hesaplanır. Repo işleminin riskleri. Repo işlemi, faiz oranlarındaki değişimlerden etkilenen bir işlemdir. Faiz oranları yükselirse, repo işlemi yapan taraf zarar eder. Repo işlemi, menkul kıymetin değerindeki değişimlerden de etkilenebilir. Menkul kıymetin değeri düşerse, repo işlemi yapan taraf zarar eder. Sonuç olarak, repo kısa vadeli bir menkul kıymetin belirli bir süre sonunda ilk satıcısı tarafından geri alınmasını taahhüt eden satış işlemidir. Repo işlemi, para piyasasında likidite sağlamak için kullanılan bir araçtır. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.